Burada boş yerler var. Belki burada da var. Oops. Thank you. Telefona indirebilirdik onu.
Boş ver, böyle daha iyi. Şurada hemen McDonald's var. Bir şeyler yemek ister misin?
Olur.
Ya ne bileyim, hamam gibi bir şey mi yesek? Pub'da falan mı yesek?
Ha?
Yıkama gibi pub'da falan.
Hiç fark etmez. Çok güzel ya. Şuraya baksana.
Çok güzel.
Ha?
Çok güzel.
Değil mi?
Burada ne günlerim geçti benim biliyor musun?
Heh.
Biraz böyle yürüyelim mi?
Olur.
Sonra geri geri döneriz.
Sen anlat burası neresi?
Yani o kadarını bilmiyorum abi. Yani bana <laughs> turist rehberliği yaptırma yani.
Sonuçta neredeyiz yani, o önemli.
London Liverpool Street'teyiz.
Ha?
London Liverpool Street'te.
Londra taksilere bak. Heh. Evet, klasik Londra taksi.
Binaları çekin. Yüksek binalar var.
Onlara gireceğim şimdi, şöyle yükselteceğim zaten. Aa, otobüs.
Benim bir arkadaşım var. Hümeyra. Şurada bir yerde oturuyordu. Oraya çok gideriz.
Çok güzel değil mi?
Evet dostlar. Şu anda değişik bir yerdeyiz. Kraliçenin olduğu yer şurası, bilmiyorum ama olabilir de yani. Zaten nehri göreceğiz. O büyük nehirin üzerinden geçeceğiz şimdi. Bunu kapat. Şeyin paraya girişi o. Nehirin orayı. No sign diyor. Şimdi çalışıyor.
Yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Turn the club into a freak show.
Buraya yine gelir. Mutlaka vardır bir yerlerde.
Look at Snow White eating rotten apples. Dirty bass that be coming at you. Roller coasters like a supernova. I'm the ringmaster, this my tabernacle. See you screaming, I'm like, what for? Oh, you pop more? Yeah, I got popcorn. I been wake up on the wrong lawn, so we won't stop. It's a lost cause. Take a look through the peephole. Yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Turn the club into a freak show.
Londra'da bisiklet. Burası bisiklet yolu. Şöyle. Araç yolu. Ortada ayrılan bölüm bisiklet yolu. Sadece bisiklet yolu bak burası. Enteresan değil mi? Kocaman geniş yol bisiklet yolu sadece. Kırmızı ışık yandı, bisikletler yardırdı. Bak şuraya bak. Sadece bisiklet yolu dostlar burası.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Rengin iğrenç kahverengi.
We're dreaming in the dark.
Koçlar. Koç.
We are nothing more than dust. Search but you stay lost.
Bunlar böyle etek giyer. Görürsün birazdan. Aynen. Aynen eteğini giymiş. Bizim
Ha.
liseye giderken ki giydiğimiz eteklere benziyor.
<laughs> Var mı bozuk para? Wow, buranın manzarası da çok güzel. London şu anda neydi bu şeyin ismi? Nehrin ismi? Thames Nehri'nin üzerinde köprüden geçiyoruz. Long Times.
Reaching for the stars. I wonder where you are.